Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A beş oynuyoruz. Buradaki arkadaşlarımızla. Merhaba arkadaşlar. O altı kişiyiz ha, kalabalığız.
Bakar mısınız?
Go arkadaşlar go. Mervan'a saldırın.
Enes'e saldırın.
Saldırmamdan korktuğu için duvara çarptı ya. Yoldan çıkardı. Hız alamadım ya. Pislik var.
Git buradan.
Ya yap.
Aha. Luffy düştü. Luffy düştü.
Ya. Sen
Arkadaşlar thanks for rüzgar. Aa mis gibi geçtim.
Rüzgar almıyor lan.
Easy win boy.
Allah.
Aa Muhammed'e çok güzel kaza yaptırdım. Çekin Muhammed. Mervan durar mısın?
Şimdiden söylüyorum beyler.
Umurumda değil. Tek amacım
Mervan arkandayım Mervan. Yapıştım Mervan.
Şimdiden Rez, Rezal kardeşim easy win.
Burada değil mi?
Rez kardeşim Rez.
Checkpoint ters.
Rez Mervan.
Enes.
Öndeki kim?
Enes.
Turuncu arabalı kim?
Baturay.
Lan G T A'nın radyosundan haber dinliyorum ya.
Turuncu benim
Nasıl bir saçmalık ya?
Açık bırakıyorsun.
Gidip Ne bileyim oğlum, G T A radyosunda haber ne arıyor?
Arkamda mısın?
Bana ne G T A'daki haberden? Los Santos'ta kaç polis öldürdüğünden bana ne oğlum?
Sanki iki kere aynı yerde döndük.
Yalnız bu, bu yarış garip ha.
Ben anlamadım ya.
Bu yarış çok güzel.
Galiba
aynı yerde dönmüyorsun. Farklı yerde dönüyorsun. Aa! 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 Hayır!
Ne oldu?
Fazla yamuk oğlum yarış.
Sonuncu muyuz?
Muhammed
Yarış yarış aşırı yamuk.
Kanka sen checkpointleri aldığına emin misin?
Birinci kim? Baturay. Baturay az önce oynadı çünkü biliyor yolu şerefsiz.
Vales. Aa Baturay!
Aynen, aynen.
Baturay'ı uçurdum beyler. Vales geç.
Kanka zaten yanlış
Enes!
Yanlış yola girmişim beyler. <laughs> Yanlış yol.
Ben de
Ben ben almamışım, hiçbir checkpoint almamışım. Selam, selam Luffy. Kardeşim ben aynı yerde beş tur attım. Abi ben bir yere üç kere döndüm ya. Mal gibi. I Q'm düştü.
Ya Baturay,
I Q'm düştü arkadaşlar, beni bekleyin. Kim var önümde?
Ben varım.
Ya Luffy'le aynı yerdeyim arkadaşlar, frene basar.
Ya bir dakika, bir o nasıl kendini ezdi? Luffy'le aynı yerdeyim de ama.
Üzüldüm, bekleyelim ya.
Vales de yok.
Baturay bekleyelim
Ben en baştan başladım ya.
Arkadaşlar bakın Luffy'le gidiyorum.
Oğlum üzüldüm, bekleyelim Luffy'le gidiyorum.
Boost alamadım lan.
Ya bak Mami gerçekten deli etme beni ya. Salak salak konuşma ya. Allah
Arkadaşlar üzüldüyseniz bekleyin lütfen.
Allah.
Bakın gene alt yola uçtum, lanet olsun.
Görüşürüz.
Beyler yarışamıyorum beyler. Arkadaşlar.
Takla attım. Ben bekliyorum kardeşim.
Baturay adamdır, Baturay adamdır.
Lan düştü düştü beklemiyordu Allah Allah.
Baturay adamdır.
Çok bekledim.
Lan beklemeyin lan, beklemeyin lan.
Oğlum bak arkamda ben bekledim.
Vales Checkpoint almadım.
Aha. Aha Baturay da Luffy'nin arkasında. Helal be Baturay.
Ya kardeşim gel gel şimdi. Gel şimdi Luffy'yi öldürelim.
Ne yapayım?
Oğlum benim araba çıkmıyor ya.
Benim ne bağlantım?
Nasıl geçiyorsun lan?
Gel buraya gel.
Beni, ge beni geçmiş. Beni geçmiş. Oha, Baturay alt yola attı. Baturay. Baturay.
Benle uğraşıyordu kendisi.
Luffy, Luffy'nin gazabına uğradım.
Luffy bile Batur'u düşürdü mü? Gelirim.
Gaza, gazaplandınız.
Ya bile ne oğlum benim.
<laughs>
Oho Enes sen ben
Artık ben de cümlelerin sonuna landınız ekliyorum. Çünkü popülariteyi takip etmek çok güzel ve komik.
Trendi.
Muhammed espriden ne anlarsın sen? Komik tabi Muhammed.
O zaman Enes Baturlandınız.
Hayır zaten komik O yüzden
Enes Baturlandınız. PewDiePie'nin videosuna yazdık. Landınız. Mervanlandınız. <laughs>
Evet.
Luffy'leneceğim ben. Luffy'tle beni. Baturay nasıl Luffy'nin önüne geçti lan?
Anlamadım ki onu.
Ya bak A S D yazıyor. <laughs> Bas kardeşim bas. Aa, ya Luffy seni izliyordum.
Beni Allah beni. Ben yalnız yalan.
Luffy'yi izliyorum diye kaza yaptım beyler ya.
Sana, Bana gözüküyor, sana gözükmüyor.
Hep Luffy'nin suçu. Baturay'la Vales niye arkamızda?
Ben ilk checkpoint almadım.
Nasıl alamazsın?
Ben Luffy'yi ve düştüm.
İlk, point, ilk checkpoint'i nasıl alamazsın? Söyle bana hele, hele bir söyle.
Uçuyorum
Mervan selam.
Diyor bana.
Oğlum Baturay birinci gidiyordu, bir koydum öldü.
Ya Mervan bir, bir bekle, iki, sa iki saniyeni alacağım ya, iki saniyeni.
Bir dakika bir dakika. Ben yarışın başında ne dedim abi? Ezvin dedim değil mi?
Ya Mervan ağzına sıçtım Mervan. Bekle bekle geliyorum, ağzına sıçtım Mervan.
Muhammed eğer beni geçersen sal bana, <laughs> tamam mı?
Ya Mervan ağzına sıçtım Mervan.
Geç yanından
Kusura bakma çok fazla hava attın, ego, egonu konuşturdun.
Mervan ağzına sıçtım Mervan.
Bittiniz lan siz. Daha yarışın başından Ezvin dedim oğlum, bittiniz lan.
E Ezvin'i göster ya beyler, Mervan'ı son yapıyoruz.
Şöyle,
Bay Ego. Bay bay şerefsiz.
iki üç tane falan checkpoint kaldı, sıkıntımız şu.
Hayır iki, iki tur iki tur iki tur. iki tur iki tur.
Ade.
Aa Mervan burada beyler. <laughs> Mervan.
Allahu Ekber.
Ade.
Küçük Mervan.
Your ego is my Lego Mervan.
Mervan G G beyler.
Seni önde bekleyeyim de gör.
Hayır hayır.
Vur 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 vur. Mervan'ın kalçalarına vurun. Mervan'ın kalçalarına vurun.
Enes birinci olacak, yapmayın.
Aa birinci olacağım.
Hey. Bir üçüncü.
Luffy bile üçüncü.
Ya oğlum salsana beni şu videoda. <laughs> Lütfen bak rica ediyorum.
Mervan geliyor bak, şapşik Mervan geliyor.
Meğer ben daha yarışın başında ezgin dedim oğlum.
Gerizekalı.
Muhammed!
Bak.
Ha,
Selam Muhammed. <laughs> Muhammed otobüse girdi.
Üzdün beni
Bak, Mervan geliyor. Vur Mervan'a vur. Mervan'a vur.
Vur bana.
Vazgeçtim.
Vur ona. Vur Mervan'a vur.
Enes vur Muhammed.
Muhammed ona vur. Muhammed egoist o.
Hayır önlerini kes kanka bak rica ediyorum.
Muhammed neden? Muhammed neden? Bak senin yüzünden Mervan öne geçti.
Kanka, kanka ona, ona, ona da vuracağım, üzülme.
Hadi Mervan. Go Muhammed go.
Vur bana Muhammed.
Ya önümden çekil.
Sen, sen vurdun bana, araba kaydı kanka.
Enes ben sana dokunmayacağım bak.
Muhammed yoldan çıktı beyler.
Muhammed
Çok kötü bir çocuk artık.
Her zamanki gibi ben zaten yoldan çıkmıştım.
Selam Mervan. Küçük Merve.
İnsan kurtarmaya çalışıyor.
Küçük Merve.
Ne?
Arkandayım küçük Merve.
Merve.
Merve. Merve. Merve. Merve çok az kaldı.
Enes hadi kaza yap.
Mervan. Arkandayım Mervan. Selam. Salak.
Batura yanlış yol Batura.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Vuramadı. Vuramadı.
Hayır.
Yapma, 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 yapma.
Mervan beni düşüremeyeceksin. Mervan düşür, Mervan düşür Lufit, Lufit Mervan düşür.
Hayır kanka biz kardeş kardeş gidiyoruz değil mi Mervan?
Ben boost alamadım.
Düz yolda fren sıkıyor.
Lufit çarp ona Lufit.
Kanka malo boş ver devam et.
Aha salak düştü.
Devam et devam et.
Ona çarpıp düştü.
Arkadan çarpıyorum,
Küçük, küçük, küçük.
Ya kendi kendine spin attın yalan söyleme.
Mervan. Bana vurdu oğlum, bana vurdu.
Çarptım ben.
Bana vurdu, tag life yaptı bana.
O nasıl tag life Enes ya?
Ya frene bastım. Frene bastığım için arabanın gücü yetmedi, spin'e attım.
Ya Enes.
Ağla. Ağla küçük Mervan. Lan ilk yarış on dakika sürdü, bu ne oğlum? <laughs> Nasıl bir yarış?
Mervan yavaş. Mervan yavaş bak, sen bilirsin abi.
Bu uzun video beyler. Uzun video için kaç bin like?
Lan o Mervan.
Bu uzun video için like'lar, parmak baş parmağı bu yukarı doğru işarete.
Pardon, özür dilerim Mervan. Çok özür dilerim kardeşim.
Uzun video için.
Vurma.
Yani like oluyor da.
<laughs> Manyak mısın ya?
Kanka hızım yok.
Biraz önce like'ın tanımını yaptım. Kimse fark etmedi.
Ben fark ettim ama takmak istemedim.
Kardeşim.
Duydunuz mu?
<laughs> Duydunuz mu?
Ya Batuhan ne yapıyorsun?
Duydunuz mu? Güzel espriler.
Ne yapıyorsun oğlum ne yapıyorsun?
Hadi Muhammed yetiş Enes'e.
Attım
Bana kimse yetişemez. Ah!
Oha.
Ah ucundayım, ucundayım. Ah bayağı geçmişim ha. Za.
Hayır hayır ananı.
Hadi beyler yetişin ya. Tek başıma yar tek başıma yarışmak çok sıkıcı ama siz yetişemeyince falan kötü hissediyorum ben kendimi.
Ananı Oğlum Batur az önce düşmek üzereyken ananın tiki dedi. Allah Allah.
Ana, ananın tiki ne lan Baturay?
Ana, ananı ananı tikeyim dedim.
Ha şey pis küfürler.
Tövbe
En azından küfür etmemiş beyler. İyi gene iyiyiz.
Aynen Batur helal olsun lan.
Canlı yayında havaya küfür etme dedim. Havanın amına koyayım dedi. Ayıp ya.
Mervan
Mervan.
Beyler sakallarım çok uzadı. Sakallarım hakkında ne, ne düşünüyorsunuz?
Bence çok yakışıklısın.
Erkeksi gösteriyor mu beni?
Ya Baturay ya.
Er- erkeksi oldum mu daha fazla? Bana erkeksi değil. Erkeksi Enes. Erkeksilendin.
En az on beş saniye daha fazla dayanırsın kanka.
Muhammed'in iki katı. Beyler neredesiniz? Oğlum fena fark koydum Mervan, hani kazanıyordun, bu ne ya?
Hayır, Uzun uzun sola çekerek düşüyor
Batur beni aşağı attı ya.
Ya Mervan ya. E Ezvin de hani Mervan. Bir de güvendim sana Ezvin alırsın falan diye.
Birincisi ben olacağım lan.
He Mervan he he he.
Allah
Enes geç kardeşim sevgilin.
O araba nasıl öyle durdu Baturay?
Woo! Abi efsane hareketler.
Geçen tur geçen tur Mervan'ın üstüne uçmuştum buradan.
Enes inşallah hızı yetmez.
Bu turta birinciyim.
Bu kim Mami?
Hayat neler sunuyor bize.
Evet.
Enes inşallah hızı yetmez.
Ya Mervan, ben senin gibi küçük pipili miyim?
<laughs> Bunu niye açıklıyorsun?
Kardeşim en azından on beş saniye sürmüyor. <laughs>
Aa, o ne?
Olsun. Ben değilim o beyler.
Meğer önemli olan boyu değil işlevi.
Ya Mervan neden bahsediyorsun ya?
Aa, terbiye.
Allah'ım ya Rabbim pis. Ba- bacak boyundan bahsediyor beyler.
Allah'ım pislik. İğrençsin.
Eğer bacağınız uzun olursa yükseğe sıçrarsınız.
Evet.
Sen
Eğer kısa olursa
Yüksek oluyor.
Kim geliyor?
zıplayamazsınız.
Mervan.
Selam Vales.
Selam.
Ama eğer kısa ve hızlı olursa hızlı koşarsınız.
Müfit gel seni bir sikeyim.
Yani önemli olan işlevi.
Geç Batuhan geç.
Ya eyvallah, çok
Bacaklar, kıllı, ba- kıllı
Abi, bak
yardımcı oldun ya.
bacaklar da çok önemli.
geçtin oğlum şu an.
Ben neden <laughs> bahsediyorum? Boş verin
Ya
Hani bir vardı, vardı ya.
bacak muhabbetini. Ben birinciyim.
ya Vales bir dakika bak, ciddi oturup konuşabilir miyiz?
Oğlum hız yetmiyor. Hız yetmiyor, dur. Bir dakika, hız yetmiyor.
Ha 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 ha.
Yetmiyor kanka.
Oğlum hızım yetmiyor.
Kanka görüşürüz, kusura bak.
Ana gene yetmedi. Gene yetmedi.
Görüşürüz.
Bu ne oğlum?
Görüşürüz. Ezmi beyler.
Ya- yarışın azizliğine uğradım arkadaşlar.
Ne oldu Enes? Ne oldu?
Merve, Muhammed beni geçersen haksız bir, bir geçiş yapacaksın Muhammed.
Lan sen birinci oldun.
Bunu kendi bunu kendine yedirebilecek misin Muhammed?
Ben az önce ben de orada yarıştı arkadaş.
Kanka yedirebilirim ama sen benim iyi bir arkadaşım.
Ya ne yapıyorsun abi mor?
Sus lan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ah Muhammed ah. Ba- bana sal, bana sal.
Sen beni
Ana, ana onu söylemeyecek.
Mervan'ın playlist birincisi yapmayalım.
Ya Mu- Muhammed senin gibi mi lan?
konuşturmuyorsunuz ki. Ben diyecektim ki Enes benim iyi arkadaşım olduğu için birinci olmasına izin vereceğim diyecektim.
Muhammed adamdır.
Lüfit konuşmaya başladı.
İşte adamsın lan sen.
Muhammed izin verme oğlum ya, bitir ya.
Kanka çok kanka çok çok, çok fazla ezgin dedin ya.
Bak bak bak, egoist konuşuyor kardeşim. Egoist Mervan şerefsiz.
Çok egoisti.
Gel gel bitir.
Kanka,
Ya Muhammed.
Muhammed bitir, üçüncü olsun Muhammed.
Ya.
<laughs> Salak. Seksi erkeklerin seksi bıyıkları olur ve bende var. Benim niye bıyığımın ortası boş?
diyorum.
Ha.
Ee, ben yapamayacağım.
İnşallah spoiler dengesini bozmaz aracın.
Kanser time beyler. Şu iki arkadaşı zeki. Bir tane
Aa, Mervan yapamayacak salak Mervan.
Mervan'la Mervan hani os yanlış Osiris de almamış.
Salak Mervan.
Beyler ama bizden hızlı gidiyorsunuz.
Salak Mervan.
Böyle olmaz.
Mervan. Hadi yetişsene bana.
<laughs>
<laughs>
Hadi Mervan.
Gördün mü?
Hadi Enes.
<laughs> Hadi Mervan. Vurun Mervan'a vurun.
Ya Baturay ne yaptın Baturay?
Mervan'a vurun. Vur Mervan'a.
Ay Lüfit çarptı, Lüfit Mervan'a çarpıyor. Ay Lüfit git şuradan, Mervan dokunma.
Aha. Aha değişik bir şey geliyor. Aha.
Aa biz bu haritayı oynadık mı?
Beyler aha.
Ulan herkese çarptım, en
Ya.
Beyler.
sonradan kaldım. Aa.
Beyler bir şeyler oluyor beyler. Döne döne
Bunu biz de...
Gemi yer mi oğlum bu?
düşüyorum beyler. Galiba galiba doğru yapıyorum.
Ya.
Dairelerin içinden geçiyorum.
Lan biz
Ya Enes kendi
Aha.
Aa oynamıştık.
yaptı abi.
Aha çok güzel geçiyorum.
Ben takla atarak
Ay.
Oğlum bu çok
geçiyorum.
Hadi.
zor.
Hadi tam otur, tam otur, tam otur. Ters oturdum ama olsun, oturdum.
Oh ben tam oturdum.
Selam Mami.
Zor ya.
Mami
Oğlum bu
Ay girdim lan.
dur da kalkayım Mami.
harbiden zor ya.
Ben otomatik girmedim.
Eyvallah kardeşim.
Ay.
Ha Lüfit kazan. Lüfit
Birader
Geç kardeşim.
öldür Lüfit.
bir oturmuşum var ya.
Adamsın kardeş. Seni birinci yapacağım.
Ne demek, her, her zaman her zaman.
Baturay senle ben mi kaldık gene? <laughs>
He ya.
Muhammed'e takla attırdım.
Geçen defa da böyle olmuştu,
<laughs>
Bak böyle oturma
hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
yok.
Bana takla mı attırdın?
Hayır.
Kendine gidiyor şu an ama hadi bakalım.
Arkandayım Mami. Öndeki kim lan?
Abi Lüfit bile birinci.
Oğlum öndeki kim?
Lüfit.
Ben Lüfit'le bilmiyorum. Lüfit galiba.
Oğlum bir takla atmış kendi kendine.
Öndeki Lufit. Lufit ne ara yarışının birinciliğine geçti?
Oy Mervan çok güzel girdim ben.
Oğlum bir takla atmış ya.
Sakın yavaşlama.
Çok mu güzel girdi?
Abi ya ağzına sıçayım abi.
Ya, o sen
Aa ben oturdum. Ben oturdum. Ben oturdum.
Oğlum nasıl oturdun ya?
<laughs> Ben oturdum.
Oğlum bu map'i çok ya.
Ama yarışa oturdum, saçmalamayın.
Kesinlikle.
Aha tamam yine süper oldu, süper oldu. Abi efsane harita cidden ben bu haritaya bayılıyorum. Abi ağzına sıçtım bunun haritası.
Hayır. Hayır.
Nasıl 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 girmez oraya? Nasıl nasıl girmez? Ha, tamam oldu oldu. Lafit neredesin?
O sonrası zor.
Yerdeyim ayağa kanka.
Niye arkadaş hepiniz niye oturuyorsunuz?
İğrençsiniz.
Ananı oraya da oturdum.
Otur, oturduğumdan başka bir şey bulmamız lazım. Batur her köşeye oturuyor.
Mervan hatırlıyor musun? Biz bir zamanlar
Havalı hareket yaptım diyelim. Oturdum demeyelim beyler. Veya güzel güzel iniş yaptım diyelim ama iniş yaptım da böyle kötü yerlere çekilebiliriz abi.
Enes sen flip atarak otur.
Kanka düpedüz oturdum yani.
Abi çok güzel.
Baturay acı verdi mi?
Hayır.
Ah düştüm ya.
Çok eğlenceliydi.
Ee ben hala oturamadım. Sizce avantajlı mıyım, dezavantajlı mıyım?
Mutlu olmana sevindim. Uuu, döne döne gidiyorum, çok güzel.
Bak çok güzel ama orada kaydım.
Aa Lafit'ciğim.
Ben de oturmadım, boş ver.
Merhaba Lafit'ciğim.
Kaydın mı? Kaymadı tamam sıçtık.
Patladı.
Lafit'in arkasındayım. Aa yarış bitecek. Hayır Lafit. Lafit bir saniye bir şey. İki saniye bekle, bir şey söyleyeceğim, dur. Durdum ya. A- ayıp lan. İnsan durur amına koyayım.
Durmadı kanka.
Durdum ben.
Lufit kazandı yalnız.
Ben durdum.
Kanka dur.
Lafit kazandı. Çok havalı bir yarıştı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ tıklayıp butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın öpücükler kocamanlar size. Tam şuradaki videoya tıklayarak da çok güzel bir kanala abone ol şey videoya gidebilirsiniz. <laughs> Çok güzel bir kanal değil. Şuraya çok güzel bir videoya gitmek için tıklayın tam şu noktaya. Şuraya da abone olmak için tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar çeken bir YouTuber'ım ben de. Abone olursanız mutlu olurum. Yani çok güzel dersem kendime egoist olmuş olurum. Baturay'ın çok güzel videoları var. Ama bana abone olun.